Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hanımefendi. Nasılsınız Nur Hanım?
Çok teşekkür ederiz. Biz gayet iyiyiz. Siz iyi misiniz?
Ee, iyiyim. Sağ olun. Canlı yayın heyecanı ee, gerçekten zor.
Haklısınız.
Her ikinize de, misafirimize de merhabalar diyorum buradan.
Teşekkür ediyoruz. Selin Hanım'ın da size selamı var. Merhaba diyor kendisi de. Dinleyelim mi efendim sizi?
Merhaba.
Buyurun. Heyecanlısınız.
Ee, evet.
Heyecanınızı anlayabiliyoruz ama canlı yayınımız süre kısıtlı olduğu için çok iyi değerlendirelim.
Evet. Ee,
Derdiniz derdimizdir. Buyurun.
efendim ben şimdi kırk sekiz yaşındayım.
Hı.
Ee, şimdi beş sene önce eşimden ayrıldım.
Evet.
Ee, o beş sene süre içerisinde de hiçbir arkadaşlığımız olmadı kimseyle. Ee, çocuklarımıza da bakıyoruz. Ee, çocuklar da bizde boşanma sonrası.
Tamam.
Ee, bir depresyon geçiriyor insan haliyle boşanma sonrası.
Hı hı.
E, o arada işte biz hiçbir duygusal yaklaşım, bir bağlılık, bir şeyler olmadı kimseye karşı.
Tamam.
İşten güçten fırsat da bulamadık.
Hı hı.
E, hayat hayat meseleleri. Ben şimdi iş icabı ismimi de vermek istemedim. Yani yaşım kırk sekiz ama e, insan kendinden de utanıyorum.
Evet.
Buna hak ediyor muyum, hak etmiyorum. E, morallerimiz bize biraz düzeldi tabii bir dört beş sene geçince.
Tamam.
E, bir bayan e, arkadaşı e, uzaktan seviyoruz ama e, evli bir bayan.
Heh.
E, iş icabı birlikte karşılaştık. E, bunu haksızlık olarak da görüyorum. Ama işte at, atılmıyor, sat, satılmıyor düşünceleri.
Estağfurullah.
Nerede karşılaştınız? Nasıl tanıştınız?
Mahalle. Mahallede.
E, yani iş ortamında, e, iş ortamında yani ekmek parası kazanırken e,
Ha.
Onun evli olduğunu biliyor muydunuz peki?
yani e, tabii o da söylemişti ama e, tabii e, insan bilmiyorum zaman, e, duygusal bir boşluktan mıdır nedir?
Ha.
E, ben şimdi e, inançlarıma da bağlı bir insanım. Asla bir evli yuvayı yıkma çabasına falan da girmek istemiyorum. E, fakat işte hayatımın kimyası değişti. Yani hayatımda e, ikinci kadın yani.
Bir dakika, hayatımın kimyası değişti derken ne oldu?
İçimden atamıyorum. Sat.
O değişiklikler neler?
E, hayatım yani şey lise talebesi gibi oldum yani. E, bir şey yapamıyorum, edemiyorum. Hani utanıyorum bunları anlatmaktan. Yaşım kırk sekiz ama duygularımı da açamadım.
Yok çocuğum, utanılacak bir şey yok, anlat.
E, ne yapsam acaba yani
Ha. Duygularınızı açamadınız. Karşı tarafın haberi yok mu daha?
e, var fakat hani bir gidiyor bir geliyor. O da e, bir ileri bir geri yapıyor. O aşamadayız yani. Bu da beni üzüyor.
Onu da üzüyordur muhakkak. Yani ben e, ne yapsam acaba kendisine söylesem e, onu bir daha görememekten korkuyorum.
Bırak onu, aileyi bozarsın çocuğum. O teminki kadın gibi, hanım gibi eğer ruhsal olarak çok açsa vallahi karışmam, seni de onu da mahveder, ayrılmaya kalkar.
Evet.
Çocukları var. E, kocası ona eğer seviyorsa kocasını ve de karşılığını görüyorsa eğer, muhakkak ki sana yüz vermez. Bakmaz, yüz vermez, uzak durur, her vesileyle kocasını anlatır, çocuklarını anlatır. İş ortamında olduğunuz için söylüyorum. Yani demeye çalışır ki sana ben hayır, ben de olamaz demek ister. Veya bütün anlatanları lütfen tenzih ediyorum. Yanlış anlamayın ama ahlaki olarak doğru bulmadığımızı söylemem lazım. Yani bunlar bir insanlık hali, tam tipin olabilir. Dediğin gibi çok ruhsal olarak aç olabilirsin. Ee, kaç sene geçmiş aradan. İlk defa sana güzel ılık duygular veren birine rastlamışsın. Yani anlıyorum seni ama çocuğum lütfen rica ediyorum evlilerden uzak dur. Yani o kadın senin yüzünden ayrılmasın. O kadın senin yüzünden ailesini mahvetmesin.
Haklısın.
Unutulur. İnsan her, yani zaman gelir. Ben bile gençliğimden, gençliğimde eşime rastlayana kadar üç defa aşık oldum. Her seferinde bundan başka bir daha aşık olamam filan zannettim. Ama insan aşık oluyor. Sadece doğru insan seçeceksin. Doğru insan seçmezsen, bırakırsan bu kalbi açsa, ne dedik her zaman söylüyorum. İnsan açken kırıntıya bile razı olur. Lütfen, lütfen yapma. Sen nihayet unutursun ama o kadına yazık olur. O kadının da kendini düzenlemesi ve seninle olan münasebetlerini arkadaşlık hududuyla bile yaklaştırmaması lazım. Olmuyor ise ayrılabilip başka bir işe girebiliyorsan ayrıl ve de bir dahaki sefere böyle içini titretecek kadar hoşuna giden biri oldu mu önce araştır. Evli mi? Nesi var? Nedir? Neyin nesidir? Bana uyar mı? Yani bizler böyle gördüğümüz neredeyse resme aşık oluyoruz. Bu kadar mı aciz ya? Yapma. Yani insan istikbali için adım atarken düşüneceksin. Bu bana olur mu? Olmaz mı? Bunun sonu nereye varar? Yazık değil mi sana? Sana da yazık. kırk sekiz yaşındasın. Çocuğun var. Bir başından kötü şey geçmiş. İkinci bir yanlışlık yapma çocuğum. Sakın, sakın, sakın. Lütfen. Yol yakınken Geri dur.
Sizin için duamız şu olsun inşallah. Allah e, gönlünüze düşürdüğü bu duyguları inşallah size uygun bir hanımefendiyle tekrar yaşatsın.
Aynen öyle.
Zor bir durum. <coughs> ee, biz bir de şunun altını çizebilir miyiz Selin abla? Şimdi bazen e, sosyal medyadan da geliyor. Ay ne olur işte böylelerini bağlamayın. Hani e, işte evliye gönül verilir mi? Nasıl olur da bu olur?
Ama bunları bağlamazsak nasıl öğreneceğiz? Diğerleri nasıl öğrenecek? Ben sana an...
Yani biz şunun altını çizelim. Biz e, hani hiçbir şey tasvip etmiyoruz. Zaten böyle bir şey tabii ki tasvip edilmez.
Ama yardım ediyoruz. Yapma diyoruz.
Ama evet, yani bir yardımda bulunuyoruz ya da e, Selin abla görüşlerini bildiriyor. Eminim e, birçok seyircimiz ki geri dönüşlerini de alıyoruz.
Tabii.
Birçok seyircimizin e, yaşamına farklı yollar açmıştır kendisi. Belki de bu beyefendi o hanımı bırakacak ve yepyeni bir yol açacak kendisine.
Yok, çok cici bir çocuk. Ses tonundan anladım.
Anlatırken bile adamcağız hicap <clears throat> duyuyor, utanıyor.
Çok iyi bir çocuksun. Sana layık olan biri olsun. O kadıncağıza sen sebep olma, gözünü seveyim.
Evet.
Ee, her zaman söylerim. Buralara bağlamamak diye bir şey olmaz. O ayıp bağlama. Bu sakıncalı bağlama. Bu lafı hiç söyleme. Peki bu insanlar hali hazır hepimiz aramızda çoluğumuz, çocuğumuz, akrabamız kimseyle açılamıyorlar.
Tabii.
O zaman ne oluyor? Ya manyak oluyorlar ya e, kontak oluyorlar ya e, kız kaçırıyorlar. Atıyorum yani.
Bir de ne kadar çok insan var, ne kadar çok e, böyle ilişki yaşayanlar var. Evli bir adama gönül verip de hayatını mahvedip.
İşte ne dedim? Kırıntıya razı oluyorlar. Adam açken, kadın açken <laughs> yani neyi görürsen. Charlot diye bir adam vardı zamanında. Çok eski, benden de eski. bin dokuz yüzlerin <laughs> başında. Yani düşün, bin dokuz yüzlerin başı. O adam bir İngiliz aktör. Çok komikti. Çok çok komik. Onun bir filmi varmış diyorum. Annemden duyardım. O kıtlık, açlık çektiği bir zamanda karşısında e, bir adamın bir tanesi şöyle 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 elleriyle yaparken aç olduğu için onu tavuk gibi görüyormuş.
O kadar.
Ya insan acıktığı zaman aç kalmayacaksınız.
Değil mi?
Ne yapın ne edin, bir şekilde yapabiliyorsanız çok işe yarar. Ee, kendi kendinize şey yapın. Yani telkin yapın, telkin.
Telkin.
Öldüm, bittim, acıktım yok. Ölmeyeceksin, bitmeyeceksin, acıkmayacaksın, alternatif yollara gir.
Evet.
Bir şekilde.
Süper. Yaşam enerjisi diyoruz işte buna da.
Evet.
Her türlü zorluk karşısında yeni bir kapı aralamak. Bir telefonumuz var.
Evet ama hep vardır.
Çok teşekkür ediyoruz bu arada sevgili seyircilerimize. Ee, bize gösterdikleri ilgi için, çok e, güvendikleri için, bizimle beraber oldukları için. E, şu anda telefonlarımız kilitlenmiş durumda Selin abla.
Oh ne güzel.
Sayenizde Çok mutlu oluyorum gerçekten bize inanıp ve güvendikleri için.
Ve de ben de faydalı olduğum için o kadar mutluyum ki vallahi çocuklar. Ne biliyorsa insan anlatmalı, etrafına anlatmayan, yani iyi olarak bir şeyleri öğretmeyen insan bu dünyadan vazifesini yapmış olarak gitmiyor öbür dünyaya.
Değil mi? Her seferinde söylüyor. Bana özelde de söylüyor biliyor musunuz? Nurcum diyor, e, ömrüm e, el verdiği sürece, sağlığım da buna müsaade ederse hep bütün bilgilerimi herkesle paylaşmak istiyorum.
Yalnız burada değil, yollarda filan da yani ben gayet rahat plajlarda, yollarda, nerede kimi görürsem.
Evlilikler güzel olsun.
Tabii durup dururken dur sana akıl vereyim diye değil.
<laughs> Yok öyle olur mu canım?
Yani <laughs> yani olur <laughs> öyle anlamayın. Ama elime böyle bir done geldi mi lafımı söylüyorum iyi olarak.
Bir de zaten sizin bir özelliğiniz var diyorsunuz ya, ben M R cihazı gibiyim.
Düzeltmek.
Şöyle bir görürüm, tırrrr, her şeyi çıkartırım diyor.
Vallahi çok e, yemin, yemin ederim size o kadar kötü bir şey ki bu, hani iyi de tabii bana kötü. Kapatıyorum gözlerimi, görmeyeyim de karışmayayım diye. Yani ne olur ne olmaz. Çünkü gayri, gayri ihtiyari görüyorum. Adamın hareketi, kadının sözü, çocuğa davranışlar, bir köpeğe, bir kadına, bir zavallı çocuğun bakışları derken ben kafayı fıttıracağım. İyisi mi kapatıyorum gözümü, gazete okuyorum, kitap okuyorum. İşte en güzel şey.
Evet, okumadan geçen iki günde konuşma tadını kaybediyor. Niye onun konuşması bu kadar tatlı ve güzel? Sık sık okuduğu için. Evliliğinizin tatlı, ilişkinizin güzel ve huzurlu olmanızı istiyorsanız bu kitabı şiddetle size tavsiye ediyoruz. Siz gerçi her programda diyorsunuz ki mutlaka kitap okunmalı, kitap okunmalı.
Ya kitap olmazsa anlayamazsın ki.
Mutlaka kendinizi geliştirmeli.
Yani empatisi olmayan insanlar biliyorum. Roman dahi okusanız o romanda karşı tarafın hislerini, fikirlerini anlatıyor. O fikirleri anlatırken siz oradan duyuyorsunuz. Ne yapıyor, ne ediyor, ne düşünüyor. O tasvirler falan var ya hani romanda, ama yine de romanla falan vakit kaybetmeyin. Sizin hoşunuza giden, ilginizi çeken konularda anlayacağınız lisanla yazılmış. Bazı öyle şeyler okuyorum ki ben böyle duruyorum, bakıyorum ne diyor bu ya? Nece konuşuyor? Veyahut da dinliyorum e, programlarda çok bilinçli, çok bilgili adamlar ama anlatma kabiliyetleri yok. Onun için anlatabilecek şekilde, bu kitabı da aynı şekilde yoldan geçen herhangi bir kişinin anlayacağı lisanla yazdım.
Bakayım mı şöyle kitabın içinde ne var?
Ne istersen bak.
Özellikle seyircilerimiz. Bu kitapta neler bulacaksınız diye arkasında var. Oo, acayip bomba şeyler var. Erkek neden aldatır?
Aman bilmediğimiz şey mi?
Danananam.
Başka bir şey oku. <laughs> Ha, ezberlediniz artık.
Vallahi ez, a, ideal eş ya da sevgili nasıl bulunur? Bu da güzel. Nasıl bulunur ideal eş ya da sevgili?
Vallahi yani çok basit.
Hani diyoruz ya ruh ikizimiz. Bir elmanın iki yarısı.
Ay ikizden vallahi vazgeçtim. Çoktan unutalı yıl oldu.
Tamam, ideal eşi nasıl bulacağız, sevgiliyi?
Yüzde yetmişini bulun.
Yeterli. altmışına da razıyım.
Nasıl bulacağız?
Şekerim sokaklardan bulmayacağız bir kere.
Nerede bu? Bu internetten mi?
Çok rica ederim. İnternet solda sıfır.
Nasıl kızıyor?
Sıfır. Evlenen varsa arada bir oluyorsa iyi, Allah razı olsun. Şansları da varmış.
Peki nerede bulacağız? Nerede?
Arkadaş muhitleri, tanıdıklar, ahbaplar. Sen sana geldiği gibi böyle güzel bir yerde böyle konuşurken nasıl insanlar <laughs> bayılıp da geldiler sana evlendin, onun gibi. Böyle yerlerde. Yani neydi belirsiz insanlarla sakın ben de çıkayım orada, ben de bilmem ne prensesiyim diyeyim. Ay, İnanırsın. Neyle ispat edeceksin? İşte onu ispat edemeyeceğin, tanımadığın ne melek yüzlü şeytanlar var. Bunu ben kendim bile ağzım açık şaşa kalıyorum.
Doğru.
Ulan nasıl kendisini kamufle ediyor? Nasıl ama davranışlarını kamufle edemiyor? Yalnız sizde bunu anlamak için biraz bilginizin olması lazım. Karşındakiler vücut diliyle o kadar çok, işte o kadar çok anlatırlar ki anlatamam.
İşte sizden öğreniyoruz.
Ya açık kitap gibi görürsün.
Peki bir dakika, telefonumuz var. Onu alalım, şu vücut, vücut dilinde konuşalım.
Sonra unutuyorum. Hadi bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Ben unutturmam.
Hadi unutturma.
Söz veriyorum.
Peki.
Ne ne söyleyecektik? Unuttum dermişim. <laughs> Beden dili, vücut dili, anlayamadığımız beden dili. Mesela erkek ne yaparsa ne olur, kadın ne yaparsa ne olur, onu konuşacağız. Ama bir telefonumuz var, alalım mı?
Tabii, tabii, tabii.
Müsaade ederseniz.